Merhaba, ben Ayşegül Baysal. Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü 2016 mezunlarındanım. Mezun olduğum günden itibaren stratejist olarak çalışmaya başladım. Tercih sürecinin her biriniz için çok zorlu ve kararsızlıklarla dolu geçtiğine eminim. Bu nedenle anlatacaklarımın birer rehber niteliği taşımasını umuyorum. Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesini seçtiğiniz zaman yalnızca çok iyi bir akademik eğitim almakla kalmayacak, hayata karşı da bir bakış açısı ve ekol kazanmış şekilde mezun olacaksınız. Kazandığınız bu bakış açısı sayesinde iş hayatındaki güçlüklerle nasıl mücadele etmeniz gerektiğini öğrenirken diğer zorluklarla ilgili de çok iyi fikirleriniz olacak ve doğru iletişimi hayatınızın her anında keyifle kullanabileceksiniz. Bu noktada değerli hocalarımız birer akademisyen olmanın çok daha ötesinde birer mentöre dönüşecekler. Sanıyorum Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi'ni diğer fakültelerden ayıran en önemli nitelik bu. Sevgili hocalarımızın da dediği gibi Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi'nin her bir öğrencisi kumda koşmayı öğrenir. Koşuyu tamamladığınızda hem iş hayatınızda hem de özel hayatınızda çok başarılı ve mutlu olacağınıza eminim. Dilerim tercih sürecini kendiniz için en doğru seçimleri yaparak sonlandırır ve Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi'nin bir öğrencisi olma mutluluğunu yaşayarak tamamlarsınız.